Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Karşınızda köy binası on altı demek isterdim ancak güncelleme gelmedi. Evet, normalde pazartesi, yani bugün gelecekti dostlar. Hatta öğlenleyin bakıma girecekti oyun. Ta ki şu mesaj gelene kadar. Mesajı direkt sizlere okuyorum. Güncelleme bugün gerçekleşmiyor. Hala hataları düzeltiyoruz. Güncelleme için salı sabahını hedefliyoruz diye bir mesaj geldi. Yani kısacası yarın gelecek dostlar. Zaten bunu Instagram'dan paylaşmıştım. Bu arada yılda bir defa söylüyorum bunu ben de. Gençler, Instagram'dan hala beni takip etmiyorsanız açıklamalar kısmına Instagram'dan ya da yorumlar kısmına sabitlerim linkini. Direkt beni Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Yani orada da aktif oluyorum. Son zamanlarda bayağı aktifim. Ha, şunu da yazmışlar, okuyayım dostlar. Hani evet, güncellemeyi bir gün ertelediler ancak Hammer Jam'i de bir gün uzattılar. Bu çok çok iyi bir şey oldu. Çünkü yılda bir defa gelen bir etkinlik. Duvarları falan eksik kalan arkadaşlar için bakın son fırsat. Hani bence o eksiklerinizi bugün tamamlayın dostlar. Bir de ilk defa <laughs> videolarımda hep böyle köşelerde köşelerde yakınlaştırıp yakınlaştırıp gösteriyordum. Çünkü uyarıyorlardı. Ee, her gün bir güncelleme paylaşılacak. Bir sonraki günün güncellemesini falan sakın göstermeyin gibisinden uyarılar yapıyorlardı. Artık rahat rahat her şeyi gösterebilirim. Zaten bir güncelleme e, özeti geçeceğim dostlar. Burada zaten ilk bina dikkatimi çekti, demirci. Bence oyunun kaderini değiştirecek bir özellik getirdiler dostlar. Burada zaten görüyorsunuz yeni özelliklerimiz var. Ben şu bay- bıyığa bayıldım kralda. Kraliçede ise şu şifacıyı çok kullanıyorum dostlar. Ee, koruyucuda da bu iki kitap. Birisi şifa büyüsü, diğeri de e, hasar yememe e, özelliği dostlar. Ama aslında atıcı saldırıları falan kullanırken de şu öfke yeteneğini de, öfke taşı yeteneğini de kullanabilirim dostlarım. Duruma göre, yani tamamen düzene göre. Ya şampiyon zaten üvey evlat, ona hiçbir şey gelmedi. Aynı zamanda şurada yeni bir hayvan var. Bunu kraliçede kullanıyorum. Bu çok güzel iş yapıyor dostlar. Onu da belirteyim. Aynı zamanda başka bir şey var mı böyle güncellemelerden, e, oyunun kaderini değiştirecek şeylerden bahsedeceğim. Normalde Klan Kalesi'ne de level vardı. Bu arada hiç söylemedim videolarda. Klan Kalesi'ne de level vardı ancak iptal ettiler onu. Hatta bu level muhabbeti nereden var biliyor musunuz? İlk bize bu demo hesabı paylaştıkları zaman orada Klan Kalesi'ne level olduğunu gördüm. Hatta bu E, sosyal medya hesaplarında, Clash of Clans'ın sosyal medya hesaplarında paylaşılan o fragmanlarda da vardı. Ancak sonradan duyuru yaptılar. Dediler ki bu iptal edildi, kaldırıldı, şimdilik askıya alındı. Onun dışında başka bir şey var mı? Yani direkt şurada gördüm dostlar. Yeni birliğimiz şurada. Yanlış bir dakika. Şurada orman binicisi kullanıyorum. Çok iyi iş yapıyor dostlar. Dayanıklı da, hasarı da iyi. Az yerde kaplıyor. Yani mükemmel iş yapıyor. Bununla ilgili tek tür saldırı yapacağım dostlar. Onun dışında başka bir şey var mı göstermediğim? Onun dışında başka da bir şey yok. Da şöyle bir ordu yaptım. Bakın içinde orman binicisi de var. Atıcı saldırısı, yeni özellikler, yeni hayvan. Bir saldırı yapalım. Hiç yapmadım. Şimdi doya doya bir saldırı yapmak istiyorum dostlar. Atıcı saldırısı yapacağım. Atıcı saldırısından kahramanlarıma aldığım yetenekleri de şöyle göstereyim. Bıyık aldım. Şurada öfke işçisi aldım. Kraliçede görünmezlik artı şifacılar. Koruyucu da dostlar gözükmedi nedense. Bir dakika. Ha. Koruyucu da iki kitabı da aldım. Biri can veriyor, biri de hasar yememe. Şampiyon zaten klasik aynı. Hadi bakalım başlayalım saldırımıza. Alev atıcıyı şöyle bırakacağım. Amacım şu sol tarafı komple temizlemek. Ardından şöyle bir, Okçu göndereceğim. Gayet güzel. Yeterli olacaktır. Koruyucuyu da sağdan gönderirsem eğer, çok sağdan gönderirsem sağa kayma ihtimali çok yüksek artacaktır. E, seken topu da almak istiyorum. O seken topu alamazsam ayrı bir problem. Neyse gönder gitsin, önemli değil. Şöyle şifacıları yolluyorum. Alev atıcı zaten dostlar şuradaki cehennem kulesine kadar gelecek. Zaten bu mıntıka ona ait. Sağ tarafı, yani koruyucunun olduğu yeri güzel bir şekilde halletmem lazım. Zaten şu seken topla çoklu okçu kulesi inanılmaz hasar veriyor. Kesinlikle hafife alınmaması lazım dostlar, onu söyleyeyim baştan. Alev atıcı zaten şu arkadaki seken topu halledecektir. iki üç vuruş daha yapması yeterli olacaktır. Zaten ee, alevler de güzel hasar veriyor. Seken topa doğru gider misin? Çok güzel bir öfke hazırlayacağım. Menzile girmedi, çok iyi. Şu noktaya da bir tane okçu atacağım dostlar. Gayet güzel. Şöyle duvar yıkıcımı yolla. Çok iyi. Şöyle bir öfke büyüsü bak. Atmazsam eğer sıkıntı. Vallahi sıkıntı, billahi sıkıntı. Güzel, seken topu indirsin, ben saldırıya başlıyorum. Bir vuruş daha yap aga. Bir vuruş daha yap. Çok güzel, ben buradan saldırıya başlarım. Buz golemi. Atıcılar, şu noktaya bir dondurma atacağım. İskeleti gönder. Şöyle yeti, titan, bir duvar yıkıcı, bir boşluk daha, bir duvar yıkıcı daha göndereceğim. Gayet güzel. Şu noktaya hemen atlama. Gayet güzel gidiyoruz. Kraliçeyi de gönderdim. Hem anlatırken hem saldırırken çok zorlanıyorum bu arada. Onu da <laughs> belirteyim dostlar. Sol tarafa da şampiyonu sağa süreceğim. Şu noktaya bir dondurma, şu noktaya bir dondurma ve şu noktaya bir öfke attıktan sonra koruyucunun özelliğini basıyorum. Gayet güzel ilerliyoruz dostlar. Krala birazcık şifa verseler var ya, mükemmel iş yapacak. Güzel. Şu noktaya bir dondurma atacağım. Şu çoklu okçu kulesi çok fena ya. Şuradan balonları da gönderelim dostlar. Şu noktaya da bir görünmezlik atacağım. Kaya saçarlar falan iyi, fena vuruyor çünkü. Bak bak bak, ne güzel ne güzel yardırmış orayı. Ee, şifacılar <laughs> şifacı gitti. Ya sen ne yapıyorsun burada Allah aşkına atıcı? Önemli değil. Bu arada güzel bir değer elde ettik. Ben niye nedense e, koruyucuyla birlikte göndermediysem kelle avcılarım. Neyse, en azından temizliğe yardım edeceklerdir. Kraliçenin özelliğini zaten bakın bu arada e, tilki e, kraliçe de ya. Kraliçe zaten ara ara görünmez oluyordu, artık tilki de öldü. Kraliçenin de özelliğini kullanıyorum. Hızlı bir şekilde çokluyu da indirmiş olduk. Güzel. İlk sayını da al bakalım. Şimdi bak süreden yiyeceğiz ya. Her şeyi temizledik, hallettik. Okey. Süreden yiyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Oo, bak bak bak, bunu unutmuşuz. Neyse, ilk saldırımda ve savunmalar çok güçlü. <laughs> Daha iyi saldırı yapabilirdim. Şimdi sırada barbar saldırısı dostlar. Seviyorum bu saldırıyı. Saldırı taktiğini zaten dünya finallerinde gördünüz ne kadar çok saldırı yapıldığını. Nerf gelecekti. Gelmedi. Getirmediler maalesef. Şimdi şöyle direkt atıcıyı göndersem ilk sayının üzerine düşürdüğüm anda çok güzel verim elde ederiz. Klan kalesi çıkar. Ee, nereye çekelim, nereye çekelim?
Pek de bir yere çekemeyiz. Barbarla halledeceğim bu işi. Şöyle yollayalım abicim. Şuradan da gönder. Gayet güzel. Direkt yaklaş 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 yaklaş. Yaklaş. Klan kalesi çıkacak biliyorum. Şu noktayı indireceğim. Hemen ardından bir, iki, öfke büyüsü ve bir görünmezlik. Çok güzel. Kaya saçardan bir vuruş yedik ama problem değil. Ardından bir görünmezlik daha. Çok güzel. Şöyle bekletiyorum. Bir görünmezlik daha. Biraz geç attım biliyorum ama belediye binasını aldık, yeterli. Bir görünmezlik daha. Gayet güzel. Kralı da indirdik. Şuradaki tekliği de alsaydım var ya, mükemmel olacaktı. Hadi belki alırız. Belki alırız. Hadi aldık, işte bu ya. İşte bu ya. Şimdi saldırıya şuradan devam edeceğim. Böyle barbarları salla. Kral, kraliçe, koruyucu. Şuradan iki kelle avcısı ve duvar yıkıcıyı da yolladım. Bir duvar yıkıcıyı daha yollayacağım. Şöyle birkaç tane barbarımızı gönderelim hızlı bir şekilde ve ardından bir duvar yıkıcıyı daha yollayacağım. Gayet güzel. Şöyle iki tane de sağa yollayalım. Çok güzel iş yapıyor. Şimdi şu noktayı bir dondurma. Hemen kullanmayacağım kralın özelliğini çünkü. Şöyle iki tane de barbar buraya. Güzel, şampiyonu sağa sürelim sağ taraftan. İki barbar daha buraya. Kralın özelliğini birazcık daha geçsin. Şu çokluğun olduğu yerde kilitlendiğine göre artık şöyle koruyucunun özelliğini bas. Hem şifalanacak askerlerimiz, hem titanlarımız şifalanacak, hem kralımız şifalanacak. Gayet güzel. Şöyle barbarları sağdan sağdan yollayalım. Şuradaki e, kelle avcısını çok iyi bir şekilde göndermem lazım. Yoksa oradaki kraliçe bizi birazcık öpücük yapı yollayabilir. Şuradan birkaç tane fazladan barbar yollayacağım. Kelle avcısını buradan gönder. Bir barbar daha ve şöyle okçularımızı yollayalım. Süreden yemezsek eğer çok hızlı bir şekilde halledeceğiz bu işi. Hadi bakalım, kraliçeyi indirdik. Gayet güzel. Siz barbar topluluğu dışarı çıkarak çok efsane bir iş yaptınız. Kraliçe zaten şu tilkiyle birlikte gidiyor ya. Hiç hasar yemiyor arkadaşlar. Hiç hasar yemiyor ama ben kraliçenin özelliğini kullanacağım. Neden mi? Şifacıları çıkartmak için. Şifacılar zaten kraliçenin canı full olacağı için kraliçeyi takip etmeyecekler. Canı düşük olan şampiyon, kral onları takip edecek. Stratejiye bak. Stratejiye bak. Şampiyon özelliğini de şöyle kullan abicim. Tak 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 tak. Hızlıca bir iki vuruşluk canı var zaten. Mono'yu da sersemlet kazıcıyla birlikte. Bitti, bu kadar basit. Yani inanılmaz bir saldırı ya. Taktiğe bak. Sadece şifacıları tamamen canı düşük hero'lar için, askerler için getirdim. Yoksa ben okçu çıkartmasın ya abicim ya. Okçu çıkartmasın, zaten görünmez oluyor. Ee, aa bir dakika, zaten görünmez oluyor. Bak kafama ne denk geldi biliyor musunuz? Bak bak bak. Zaten görünmez oluyorsa ben bunu çıkartayım. Onun yerine şu dev oku alayım. Daha mantıklı değil mi? Daha mantıklı. Zaten şurada tilki onu takip ediyor arkadaşlar. Az kalsın böyle yaparken gözümü çıkarıyordum. Bu güncelleme gerçekten çok güzel olacak dostlar. Artık düzenlere göre kahraman yetenekleri belirleyeceğiz. Ona göre hayvan belirleyeceğiz. Ona göre ordu belirleyeceğiz. Artık tek tür saldırı yapmayacağız aga. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Atıcı saldırısına çok iyi saldırmadım. Onu da aslında üçleyebilirdim bu arada çok rahat bir şekilde. Elim yeni yeni alıştırmaya çalışıyorum atıcı saldırısına da. Bu arada yeni artık favorim atıcı saldırısı, barbar saldırısı. Belki bir ihtimal yeteneklere göre de bir tazı balona da geçiş yapabilirim. Bilmiyorum, duruma göre bakacağım.
Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Yarınki güncellemede görüşürüz. Bye bye.